Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün günlerden cumartesi. Sabah erkenden kalktık. Kendi işi olanlar için bazen böyle işler tersine dönebiliyor. Müziğimizi de kapatalım. Hafta içi arkadaşlar geç uyanmama rağmen şimdi hafta sonu erken kalkmak durumunda kaldım. Sabahın saat 8'inde yoldayım. Tabi bu saatler bizim için erken. Siz hafta içi her gün bu saatlerde kalkıyor olabilirsiniz. Hani başkalarının işinde çalışanlar, kendi işini daha kurmamış olanlar bu şekilde yapmak zorunda oluyor olabilir. Bununla ilgili birazcık konuşacağım sizlerle. Ben şimdi arkadaşlar saat 8'de kalktım. İşe gideceğim. İş derken de bir tedarikçimle arkadaşlar fabrikayla kahvaltı yapacağız. Onlar kahvaltıya çağırdılar. Hem de dediler bir toplantı yapalım. İşte bir yandan kahvaltı yaparken bir yandan toplantı yapacağız. İşlerimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şimdi Bayrampaşa'ya geçeceğim. Orada dediğim gibi bir görüşmem var. Onu yapacağım. Sabah erken kalkma kısmına gelince arkadaşlar, ben normalde böyle erken kalkıp da sonra işleri çok verimli şekilde devam ettirebilen biri değilim. Benim yapım daha çok böyle gece aktif olan, vampir tarzı. Böyle gece olduğu zaman arkadaşlar benim enerjim daha çok yerine gelir. Ama gündüzleri enerjim daha düşük olur. Özellikle ard arda erken uyanıyorsam bu sıkıntıyı daha fazla yaşıyorum. Yani size şöyle söyleyeyim. Normalde diyelim ki haftada 2 gün erken kalktım, bunda sıkıntı yok. Haftada 3 gün erken kalktım, bunda da sıkıntı yok. Ama haftada 6 gün ard arda veyahut da haftada 5 gün ard arda erken kalktıysam arkadaşlar bunu telafi etmem gerekiyor. Yoksa gün içinde başım ağrımaya başlıyor. Vücudum daha alt seviyeye, yani enerjik olarak daha alt seviyeye düşmeye başlıyorum. Herkesin vücut yapısı farklı ama bize dayatılan ne? Herkes sabah saat 8'de işte olacak. Ya neden sabah saat 8'de işte olacak? Ben o saatte geldiğim zaman verimli olamıyorum. Hadi işi geçtim, okula gelelim arkadaşlar. Ya ilkokuldayım. Sabah uyanıyorum, daha gün aymamış. Yani karanlık daha ortalık. Sabah saat 5'te 6'da uyanıyordum. Ya ilkokula giden bir öğrenciyim ben yani. Ama sabah saat arkadaşlar 5'te kalkıyordum. Gün daha aymamış. Okul yolları, okula gidiyordum. İşte oturuyorsun derste, zaten uyukluyorsun. İlk 3 ders uyuklamakla geçiyordu. Ya beni bırakın, ben burada buraya ait değilim diyerek geçiyordu yani. Bunların da bana vermiş olduğu arkadaşlar sıkıntıyla, problemle okula gittik. Okulu nitekim bitirdik. Ama bu beni vücut olarak çok fazla yıpratmış oldu. Sonrasında arkadaşlar o da bitti. Neye başladık?
Gözlüğümüzü takalım. Güneş çok vuruyor. Sonrasında arkadaşlar işe başladık. İşe başladık. Ona da arkadaşlar dediler ki sabah saat 7'de geleceksin. Ya nasıl olur? Sabah saat 7'de geleceğim. Haftanın 6 günü çalışacağız, edeceğiz. Sonrasında verimli olmaya çalışacağız. Yoruldum diyemezsin kesinlikle. Erken kalktığım için yoruluyorum. Ben zaten yani arkadaşlar insan vücudu şöyle bir şey. Eski filmleri açıp baktıysanız mesela Apokalipto diyor bir film var arkadaşlar. Çok mükemmel bir film. Benim en sevdiğim filmdir o. Tabii küçükken izlemiştim. Onun da verdiği etkili halen de en sevdiğim filmdir. Orada bir insan var arkadaşlar. Doğada yaşıyorlar, ormanda yaşıyorlar. Bu ormanda diğer başka insanlardan kaçarken bir gün boyunca koşu yapıyor arkadaşlar. Ormanın işte içine dalıyor. Diğerlerinden kaçmak için bir gün boyunca koşu yapıyor. Avcı bir toplum o zamanki şartlarda. Çok eskileri anlatan bir film. İnsanlar daha ormanlarda yaşıyorlar vesaire. Sonuç olarak arkadaşlar adam bir gün boyunca koşu yapıyor. Düz koşu. Bir şey olmuyor, ölmüyor. Yoruldum demiyor. 10 dakika koştu. Ay ben yoruldum, geçeyim şuraya oturayım da gelsin beni öldürsünler yeter ya demiyor. Böyle bir şey yok yani. Bu yüzden arkadaşlar insan oğlu böyle yorulabilen hemen böyle, tabii ki sen hantallaşmışsındır, sürekli yatıyorsundur, hiç hareket etmiyorsundur. Tabii ki yorulacaksın. Tabii ki hantallaştığın için, bünyen alışmadığı için buna, tatlı su balığına döneceğin için, köpek balığı bile olsan alın tatlı suya koyun küçücük bir kafese. Sonra oradan sonra da büyük bir okyanusa koyun, yüz diyeyim bakayım ne kadar gidebilecek. Kendi etrafında döner durur. Çünkü alışmış oraya. Bir havuza koyun mesela büyük köpek balığını. Okyanusa koyduğunuzda afallar ilk başta. Ki yapısı öyle olmamasına rağmen DNA da burada çok büyük etki yapıyor. Eğer tatlı su bu şekilde havuzda yetişmiş bir köpek balığının kendi nesli devam ederse arkadaşlar onların da DNA'sı havuza göre oluşmaya başlıyor. Ve o kasları vesairesi ona göre doğmamış oluyor. Okyanusa göre. Ama okyanustan aldığınızda bir hafta bekletip tekrar salarsanız, bir ay bekletip tekrar salarsanız çabuk bir şekilde tekrardan oraya adapte olur. Ama çok bu şekilde yetiştiyse, eğer bir de aileden böyle gördüyse, işte ailesi de babası da bu şekildeyse, annesi de bu şekildeyse, o çocuk okyanusa saldığınızda, o çocuğu dünyaya saldığınızda işte kendi etrafında dönüyor duruyor. Kendi mahallesinden çıkamıyor. Mahalle neyse orada. Bakın ben şimdi çıktım. Şu an Halkalı'ya gidiyorum. Depomdan almam gereken birkaç ürünüm var. Onları alacağım. Oradan da ta Bayrampaşa'ya gideceğim. Ben Antalya'ya da gidip satış yaptığım oldu yani. Bu şekilde arkadaşlar geniş tutmaya çalışıyorum bakış açımı.
İşte arkadaşlar bu şekilde ilkokulda da erken kalktık. Sonrasında işe başladık. İşte de bu şekildeydi. İşte vardiya sistemi vardı. Dedim ki en azından şu vardiya sistemiyle ben dedim öğlen gideyim de bu işi bakalım nasıl yapacağız. Öğlen gitmeye başlayınca arkadaşlar ben öğlen gidiyordum mesela. Yine 10 saat mesai. Akşam 10'da çıkıyordum ama verimliliğim 2 kat arttı. Ya satış yapıyoruz. Satışlarım 2 kat arttı. Bu sefer dediler ki ya ne oldu sana? Ya bana bir şey olmadı. Benim bünyeme göre hareket ettim ben. Sonrasında da ona göre verimlilik almaya başladık yani. Yani bu şekilde arkadaşlar herkesin bir bünyesi var ve bu bünyesine göre de hareket etmek zorunda. Biz ne yapıyoruz? İlkokuldan başlıyoruz. İstemediğimiz saatlerde çalışmaya. Sonrasında arkadaşlar üniversite, lise, ortaokul bunların hepsi aynı şekilde sıkıntıyla devam ediyor. Ama bizim bünyemiz buna alışık değilse o zaman nasıl olacak? Ki benim bünyem arkadaşlar buna alışık değil. Alışmak da istemiyor. Alıştıramıyorum yani. Ama ben gündüzleri en azından 10'da 11'de uyandığımda şu gün boyu çok daha verimli oluyorum. Yani diğer türlü verimim çok fazla düştüğü için de sıkıntı yaşıyorum. Bu yüzden şimdi ben kendi işimi kurduğum için hafta içi 10'da 11'de kalkıyorum. Sonrasında da buna göre de hareket ettiğimde de çok güzel arkadaşlar işlerimi verimli bir halde yapabiliyorum. Siz ne yapıyorsunuz? Sabah saat 8'de kalkıyorsunuz. Şimdi beni yanlış anlamayın. Yani bu beni çok yıpratan bir şeydi. Sabahın 7'sinde kalkıp 3 vesait işe gitmek, 2 vesait işe gitmek. Ya tek vesait bile olsa trafik zaten almış başını gitmiş. Herkesi o saate yığmışlar. Gidene kadar 3 saatin gidiyor zaten. Ya benim yolda 2 saatim, 3 saatim gidiyor. Yoruluyorum zaten. Ayakta gidiyorum. İşe gidene kadar yorulmuşum. Eğer araban yoksa. Araban varsa zaten dünya mazot parası, benzin parası. Aldığın maaşın en az yarısını vermen lazım ki işe arabanla gidebilirsin. Benim arabam vardı. Ben arabayla işe gidemiyordum başkasının işinde çalışırken. Niye? Saat belli değil. Saat sabahın körüne ayarlamışlar. Bütün Türkiye o saatte çıkıyor. Benzin paraları öyle böyle değil. Sonrasında arkadaşlar bütün Türkiye zaten o boş trafiğe benzin harcıyor. Sonrasında da gidiyoruz 2 saat ayakta. Ne oldu? Ben işe geldim. Zaten bitmiş, perişan olmuşsun yani. Yetişemedim, geç kaldım, bir de patron fırçası. Ne oldu? Bütün motivasyonu da gitti. Eve geldin, evde suratın 5 karış. Niye? Mutsuz bir hayattasın, mutsuz bir iştesin. Eşinle problem yaşamaya başladın. Eşin dedi ki ya beni bir gezmeye götür. Ne gezmesi ya? Zaten perişan bir halde yaşıyorsun. Yani cebinde belli bir para var.
Yani metrobüse basıyorsun 10-20 lira basıyor. Şu an kaç para oldu bilmiyorum, Allah bilir. Yani maaşının büyük çoğunluğunu zaten işe giderken harcıyorsun yani. Bir işte çalışacaksanız arkadaşlar, başka birinin işinde çalışacaksanız şunu yapmak zorundasınız. Ne maaş alıyorum ben? 20 bin lira. Ya bunun bir oturun hesaplayın arkadaşlar. 10 bin lirası iş için gidiyordur. İş gideridir zaten. Neden biliyor musun? Ya hadi o asgari ücret alıyorsan 3 bin liran gider, 4 bin liran gider. Geriye kalır sana işte ne kalıyorsa o kalır. 20 bin alıyorsan yine daha çok yarısı gider. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Arabayla gideyim dersiniz işe. Ya benzinini bir doldurayım vesaire. Tamam, benzini doldurduk. İşte arabanın giderleri, yolda kaldım, bilmem ne yaptım, bir sürü hikaye. Onlar. Giderken bir de kahvaltı yapayım ya. Bir Starbucks'tan kahve almayayım mı? 20 bin lira maaş alıyoruz. Bir de oradan kahve alırsın. O 10 bin liran giderken 10 bin lira kazanırsın. 20 bin lira kazanacaksın. Yani bu standarttır arkadaşlar. O yüzden ama kendi işinde böyle. Kendi işinde bugün Starbucks içmeyeyim, başka bir şey içeyim. Veyahut da çok param var. Ya Starbucks'ta en kralını içeyim. Veyahut da işte ya sabah şimdi 8'inde kim yola çıkacak? Trafik vardır. Ben cumartesi gideyim oraya. Kendi rayına hürsün. Yani ne istiyorsan onu yapıyorsun. Bir özgür olmak var arkadaşlar. Bir de tasmayla gezmek, kelepçeli bir şekilde oturmak var. Bunlardan bence arkadaşlar hür olmak en önemlisi. Hür olun, 5 bin lira kazanın. 10 bin lira öbür taraftan kazanacağım ama 5 bin lira ben hür olur kazanırım deyin. Ama kendinize de arkadaşlar söz geçirebilmeniz lazım. 5 bin lira kazanırken 50 bin liralık bir adammış gibi, 50 bin lira kazanan bir insanmış gibi para harcamayın. Bunlar önemli şeyler. Bu tarz videolarım gelmeye devam edecek arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Farklı videolarda görüşmek üzere. Benim çok işim var. Bu işleri halledeceğim şimdi. Cumartesi günü hafta içi biraz kendimi rahat bıraktım. Şimdi hafta sonu saldırma zamanı. Böyle kendimiz kararlar alabiliyoruz işte kendi işimiz olduğu zaman. İstediğimiz gibi arkadaşlar işlerimizi ayarlayabiliyoruz. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.